Başladık mı? Şimdi bölüm 2. İlk önce şu üst göbeği yarıyoruz. Yani yeşil kısmı biraz. Ondan sonra havuç gibi olan alttaki ana göbeği ortaya çıkarıyoruz. Bunun içinde odunsu bir kısım var. Zaten bıçak onu kesemiyor. Sadece üstünden çizgi çekiyorum. Onun içi çok sert olduğu için bıçak onun altına zaten geçmiyor. Şimdi o odunsu kısmı görebiliyor musun? Bak şöyle tırnaklarımla. Bak şurası odunsu kısım, yenmeyen kısım açığa çıktı. Şöyle tırnağımla seyrettim mi bu çıktı. Şık, çocuk oyuncağı gibi. Bunu da çekiyorsun. Şu anda çok kaliteli bir Şevkati bostanımız var. El Clasico. Nasıl?
Olay budur.
Bembeyaz süt. Afiyet olsun.
Nereye?
Otdünyası.com. Drink.